Velhasıl sözümü çiğnediler. Yani ben bir türlü mani olamadım, durduramadım. Zemzem de oğlanla birlikte hareket etti, ona uydu. Yani dolayısıyla işte bugün yüzükleri taktılar. Bir şey demeyecek misiniz? Mine kızım, bari sen bir şey söyle.
Aman Veysel Efendi. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ayrıca Tuğrul'un da o kadınla nereye gittiği belli oldu.
Hayriye Hanım, siz beni çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi tanıyorsunuz. Ben laf benim ağzımdan bir defa çıkar. Ama inanın oğluma söz geçiremiyorum. Oğlumu tanıyamaz oldum. Oğlan resmen zehirlendi sanki. Bakın iş işten geçmeden gelin hep beraber el birliğiyle şu işi...
Gerekmez Veysel Efendi. Allah herkesin çarşısını pazar etsin. Sen de fazla yorma kendini. Olan olmuş.
Tuğrul Bey de çiftliğe gidip geliyormuş 2 gündür. Yani şey diyecektim işte böyle yardımcı, yardım falan lazım mı? Lazımsa ben yani işte çiftlikte, mandırada.
İşlerle bizzat oğlum ilgilenecek. Yeni bir ekip kuruyor. Genç, dinamik, profesyonel. Yani sana ihtiyacımız yok Veysel Efendi.
Ay ben bir kahve alacağım kendime. İsteyen var mı?
Aa yok. Akşam içince benim uykum kaçıyor.
Ben de müsaadenizi rica edeyim o zaman. Kusura bakmayın, rahatsızlık verdim.
Güle güle Veysel Efendi.
Sen bir şey demeyecek misin Mine kızım? Evleniyorlar diyorum.
Ne diyeyim? Mutluluklar.
Hemen böyle vaz mı geçeceksin? Mine kızım bak, eğer biz ikimiz el ele verirsek Murat'ı döndürebiliriz, aklını başına getirebiliriz bu yoldan ha? Hem bence Sevda'nın peşini bırakma kızım. Ben seni çok iyi biliyorum, tanıyorum. Sen şu an kahroluyorsun, biliyorum.
Amma zorladım be Veysel Efendi. Bırak neyse ne olmayacak işte.
Kahyalık da gitti. Tabii sen çok üzüldün şimdi. Bak ne diyeceğim. Ben sana para versem, gidip kendine üç beş davar alsan filan. Ha? Ne dersin? Olmaz mı? Bak bence iyi fikir. Hadi bir düşün sen.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.